Pekala, bu derinlemesine inceleme için harika bir başlangıç noktamız var. Elimizdeki kaynaklar J.R.R. Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi'nin ilk cildinden oldukça kapsamlı alıntılar ve notlar.
Evet, yani sadece bir özet değil, gerçekten metnin kendisine odaklanacağız.
Aynen öyle. Buradaki amacımız sadece Frodo'nun Shire'dan ayrılışını takip etmek de değil, daha çok bu dünyayı bu kadar gerçek kılan şey ne, o dokuyu nasıl oluşturmuş onu anlamaya çalışacağız.
Harika bir yaklaşım.
O zaman her şeyin başladığı yerden, yani Shire'dan başlayalım. Kaynaklarımız Hobbitlerin yaşamını çok canlı bir şekilde resmediyor. Nedir bu? Barış, sükunet, iyi yemek ve neredeyse bir takıntı seviyesinde bir şecere merakı.
Kesinlikle.
Bilbo Baggins'in o meşhur 111. doğum günü partisi de sanki bu yaşam tarzının bir vitrini gibi, değil mi?
Kesinlikle öyle. O parti sahnesi dışarıdan bakınca tam bir, nasıl desem, pastoral bir tablo. Herkes mutlu, her şey yolunda. Ama kaynaklardaki o küçük diyaloglara, o fısıltılara dikkat edince o sakin görüntünün altında başka dinamikler de olduğunu görüyorsun.
Mesela ne gibi?
Mesela Yeşil Ejderha anındaki konuşmalar. Çift ayak babayla babalık arasındaki o atışma harika bir örnek. Dış dünyadan gelen haberlere karşı hem bir merak var hem de derin bir güvensizlik.
Hı, bir korku da var sanki.
Hem de nasıl? Hatta kendi içlerinde bile ayrışıyorlar. Nehrin öte yakasında yaşayan Brandybuck'lara karşı tavırları çok net mesela. Çift ayak baba kaynakta aynen şöyle diyor. Brandybadesi nehrinin yanlış yakasında, yaşlı ormanın tam kenarcında yaşarlarsa tabii tuhaf olurlar.
Evet, hatırlıyorum o lafı. Sanki başka bir ülkeden bahsediyor gibi.
İşte bu küçücük cümle bile bize Shire'ın o kadar da izole olmadığını, sınırlarında tekinsiz, bilinmeyen bir dünyanın uzandığını fısıldıyor aslında.
Ve Hobbitlerin bu tarih ve soy ağacı takıntısı, bu aslında bütün bu hikayeye sahip olmamızın da anahtarı, değil mi? Çünkü bu metin bize bir roman olarak değil de Hobbitlerin kendilerinin yazdığı bir tarih kaydı olarak sunuluyor.
İşte bu çok kritik bir nokta. Kaynaklar hem başından bize bunun Bilbo ve Frodo'nun tuttuğu kayıtlardan, yani Batı sınırının kırmızı kitabından bir çeviri olduğunu söylüyor. Yani aslında biz olayları yaşayanların kaleminden çıkmış bir tarih okuyoruz.
Bu çerçeve her şeyi değiştiriyor.
Tamamen değiştiriyor. Bu bir kaçış edebiyatı değil, aksine dünyanın kaçınılmaz bir şekilde Shire'a girmesinin kaydı. Ve bu giriş o meşhur partiyle Bilbo'nun o dramatik kayboluşuyla başlıyor.
O an gerçekten çok sarsıcı. Bütün o neşe, kahkahalar bir anda kesiliyor ve Gandalf'la Bilbo'nun o gergin yüzleşmesine geliyoruz. İşte o konuşmada yüzüğün kadar tekinsiz bir şey olduğunu ilk kez hissediyoruz.
Evet, Bilbo'nun o isteksizliği, aynen onu bırakmak istememesi, Gandalf'a karşı çıkması.
Ve kendini nasıl hissettiğini anlattığı o meşhur cümle var. Diyor ki, kendimi incelmiş hissediyorum, bir yerde gerilmiş gibi bilmem anlıyor musun? Aynen büyük bir parça ekmeğe sürülmüş az bir miktarda tereyağı gibi. Bu metafor inanılmaz güçlü.
Değil mi? Yüzüğün sahibinin nasıl yavaş yavaş tükettiğinin, içini nasıl boşalttığının ilk ve en net işareti bu.
Sadece yaşlandığını değil, varlığının özünün emildiğini anlatıyor. Çok çarpıcı. Bu sahneden sonra Gandalf, yüzüğün gerçekte ne olduğunu anlamak için bir araştırmaya girişiyor ve yıllar sonra geri döndüğünde Frodo'ya her şeyi anlatıyor.
İşte o an Orta Dünya tarihinin kapıları aralanıyor. Aynen. Kaynakların bize tarihi anlattığı yer burası. Güç yüzüklerinin dövülüşü. Elflere verilen 3, cüce krallara verilen 7 ve fani insanlara verilen 9 yüzük. Ve hepsinin üstündeki o aldatmaca, Sauron'un gizlice dövdüğü tek yüzük. Ve o 9 yüzüğü alan insan kralların akıbeti, yüzük tayflarına yani Nazgul'a dönüşmeleri. Kaynaklar onları onun büyük gölgesinin altındaki gölgeler, en korkunç hizmetkarları olarak tanımlıyor. Çok ürkütücü bir tasvir.
Kesinlikle.
Ama Gandalf tarihi anlatırken beni en çok çarpan şey aslında her şeyin çok uzun zaman önce tek bir yanlış kararla başlaması. Yani Isildur'un hikayesi.
Evet, o an.
Sauron yenilmiş, yüzük ondan alınmış. Tek yapması gereken onu hükümdanın ateşlerine atmak. Ama yapmıyor. O anki zaafı olmasa bütün bu hikaye hiç yaşanmayabilirdi. Öyle değil mi?
Kesinlikle. O an bütün üçüncü çağın kaderini belirleyen an. Elrond ve Círdan ona at onu diye yalvarıyor ama Isildur, hayır, bunu Bogam'ın ve kardeşimin canına karşılık olarak alacağım diyor. Yüzüğün o anda bile ne kadar baştan çıkarıcı olduğunu, en soylu niyetleri bile nasıl çarpıtabildiğini görüyoruz.
Isildur'un zaafı, insanların zaafı temasının da temelini atıyor sanki.
Aynen öyle. Ve yüzük ihanetini uzun süre bekletmiyor. Ferah çayırlarda pusuya düşürüldüğünde Isildur'u parmağında terk edip görünür kılıyor ve ölümüne sebep oluyor. İhanet ediyor ona.
Ve sonra binlerce yıl nehrin dibinde kalıyor ta ki Gollum onu bulana kadar. Gollum'un hikayesi de Bilbo'nun o tereyağı metaforunun varabileceği en korkunç sonu gösteriyor. Bir zamanlar Smeagol adında bir hobbit olan bu varlığın yüzük tarafından nasıl tamamen yutulduğunu, kendi gölgesine dönüştürüldüğünü okuyoruz.
Bu tam bir trajedi. Yüzük ona hem doğal olmayan uzun bir ömür veriyor, hem de o ömrün her anını zehirliyor. Onu yiyip bitiriyor. Ve en acısı ne biliyor musun? Sauron'un yüzüğün tekrar ortaya çıktığını Gollum sayesinde öğrenmesi.
Evet, Gollum'un o işkence dolu sorgusunda iki kelime dökülüyor ağzından. Shire ve Baggins. İşte o an Shire'ın güvenli ve huzurlu dünyası fiilen sona eriyor.
Düşman artık bir isim ve bir yer biliyor. Frodo'nun yolculuğu bir macera değil, bir kaçış olmak zorunda kalıyor. Frodo, Sam ve Pippin yola çıktıklarında o bildikleri dünyanın ne kadar küçük olduğunu hemen anlıyorlar. Hani çiftçi Tırtıl'ın gördüğü o tuhaf yabancılar var ya, onlar artık bir söylenti değil, onları takip eden kara süvariler.
Evet.
Kaynaklarda onların varlığı çok ürkütücü bir şekilde anlatılıyor. Sessizlikleri, havayı koklayarak iz sürmeleri, yaydıkları o saf dehşet hissi. Shire'ın sınırları bir anda ne kadar anlamsız ve kırılgan hale geliyor.
Aynen öyle, oyun bitiyor artık. Ve yolculukları sırasında karşılaştıkları varlıklar, dünyanın katmanlarını bir bir önlerine seriyor. İlk önemli karşılaşmaları Gildor Inglorion ve sürgün elflerle. Bu, hobbitlerin masal sandıkları bir şeyle yüz yüze gelmeleri.
Gerçeğe dönüşmesi masalların. Tam olarak bu. Elfler, bu dünyadan yavaş yavaş çekilen, geçmişin ve bilgeliğin temsilcileri. Gildor'un Frodo'ya söylediği bir şey var, çok hüzünlü. Bizler sürgünleriz. Akrabalarımızın çoğu çoktan terk-i diyar eyledi. Biz de engin deniz üzerinden geri dönmezden önce burada bir vakit oyalanıyoruz artık sadece. Vay be.
Onların varlığı, hobbitlerin dünyasının ötesinde çok daha eski, hüzünlü ve bilge bir düzenin olduğunu hissettiriyor. Fakat sonra bu düzenin de tamamen dışında görünen biriyle karşılaşıyorlar. Tom Bombadil. Bu karakter, kaynakları okurken beni en çok şaşırtan şeydi. Bir dakika, yani yüzük parmağına takıyor ve hiçbir şey olmuyor mu? Hatta yüzük kayboluyor, Tom değil.
Evet, yüzük bir anlığına ortadan kayboluyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Bu, hikayenin o ana kadar kurduğu bütün kuralları yıkmıyor mu? İşte bu bence en önemli çıkarımlardan biri. Tolkien bize kasten şunu söylüyor. Benim dünyam sizin anladığınız bu büyük savaştan ve onun kurallarından ibaret değil.
Anladım. Kuralların işlemediği kadim ve anlaşılamaz cepler var. Tom Bombadil, Sauron ve yüzük etrafında dönen o büyük güç mücadelesinin bir parçası değil. O, dünyanın kendisi kadar yaşlı, temel bir gücü temsil ediyor olabilir. Yüzüğü eline alıp oynuyor, sonra Frodo'ya gülerek geri veriyor.
Bu karşılaşma evreni daha zengin ve daha gerçek kılıyor diyorsun yani.
Kesinlikle. Çünkü gerçek dünyada da her şey tek bir çatışma ekseninde dönmez. Anlayamadığımız bizden eski şeyler vardır. Tom Bombadil'in evinden ayrıldıktan sonra Bree'deki sıçrayan Midilli Hanı'na geliyorlar. Ve orada da hikayenin seyrini değiştirecek biriyle tanışıyorlar. Yol Gezer, yani Aragorn.
Ama aynı gece kara süvarilerin hanı basması ve fırtına başındaki o korkunç saldırıyla tehlike artık somut bir bıçak yarasına dönüşüyor. Frodo ölümden dönüyor resmen.
Aynen. Zar zor Ayrık Vadi'ye ulaşıyorlar. Burası bir nevi sığınak ama aynı zamanda dünyanın kaderinin belirleneceği bir merkez.
Ayrık Vadi, Orta Dünya'nın o anki politik durumunun bir fotoğrafını çekiyor adeta. Elrond'un divanında bütün halklar bir araya geliyor. Yalnız Dağ'dan Cüce Gloin, Kuyu Torman'dan Elf Legolas, Gondor'dan insan Boromir.
Herkes orada.
Herkes orada ve herkes masaya kendi halkının endişelerini, kendi bakış açısını getiriyor. Glóin, Mordor'dan gelen bir elçinin onlara dostluk ve yüzük vaat ettiğini anlatıyor. Bu, Sauron'un gücünün ne kadar yayıldığını, sadece askeri değil, diplomatik bir tehdit de oluşturduğunu gösteriyor. Ve Boromir'in tavrı, Gondor'un yıllardır Mordor'a karşı tek başına savaştığını, kan döktüğünü anlatıyor ve yüzüğü duyduğunda aklına tek bir şey geliyor. Bunu bir silah olarak kullanalım.
Evet.
Bu fikir ilk bakışta mantıklı gelmiyor mu? Neden düşmanın en güçlü silahını ona karşı kullanmayasın ki? Bu, divandaki en kritik tartışma ve eserin ana temalarından birini oluşturuyor. Boromir'in teklifi anlaşılabilir çünkü çaresiz, halkı ölüyor. Ama Elrond ve Gandalf'ın karşı çıkmasının temel bir sebebi var.
Yüzüğün doğası.
Yani kötü olması mı?
Kötüden de öte, o Sauron'un iradesiyle ve kötülükle dövüldü. Onu kullanan herkes ne kadar iyi niyetli olursa olsun eninde sonunda Sauron gibi düşünmeye ve davranmaya başlar. Yüzüğü kullanmak zafer getirmez. Sadece tahta yeni bir karanlık lord oturtur.
Anladım. Boromir'in bunu anlayamaması aslında Gondor'un ve genel olarak insanların güce olan zaafını ve çaresizliğini gösteriyor.
Tam olarak bu.
Hele de Gandalf'ın anlattığı Saruman'ın ihanetini duyunca Boromir'in bu fikrinin ne kadar tehlikeli olduğu daha da netleşiyor. Bilgeler Konseyi'nin başı olan Ak Saruman bile iktidar vaadine kanmış.
O an çok sarsıcı, Gandalf'a söyledikleri tüyler ürpertici. Yeni bir güç yükselmekti. Buna karşı eski ittifaklar ve siyasetlerin bize bir yararı olmayacak. Bu güç ile birleşebiliriz. Bu akıllıca olur Gandalf. En bilge olanı bile yoldan çıkabiliyorsa, Boromir'in hiç şansı yokmuş aslında.
Kesinlikle. Saruman'ın düşüşü, gücün ve hatta bilginin bile nasıl bir yozlaşma aracı olabileceğini gösteriyor. Sonunda divan tek bir yol olduğuna karar veriyor. Yüzük yok edilmeli ve bu imkansız görevi en beklenmedik kişi olan Frodo üstleniyor.
Böylece dokuz yüzük tayfına karşı bir denge olarak farklı halklardan dokuz yoldaşın oluşturduğu yüzük kardeşliği kuruluyor. Aynen öyle. Kardeşliğin kurulmasıyla hikaye yeni bir aşamaya geçiyor. Aragorn'la tanıştıklarında ona yol gezer diyorlar, peşinde sanki bir hüzün taşıyor gibi. Ama divanda onun kim olduğu ortaya çıkıyor, Isildur'un varisi, Gondor'un kayıp kralı.
Kaynaklar onun geçmişi hakkında daha derin ipuçları veriyor. Özellikle de Hobbitlere anlattığı bir hikaye var. Beren ve Lúthien'in hikayesi. Evet, bu an çok önemli. Çünkü bu hani o dil ve mit bölümünü kitabın sonuna eklemek yerine hikayenin tam kalbine yerleştiriyor. Aragorn sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda yaşayan bir tarih.
Anlattığı hikaye de sadece bir aşk hikayesi değil sanırım.
Değil, ölümlü bir insan ile ölümsüz bir elf prensesinin aşkını ve trajedisini konu alıyor. Bu sadece güzel bir masal değil, bu Aragorn'un kendi kaderinin bir yansıması. Çünkü o da ölümsüz bir elf olan Arwen'i seviyor. Bu hikayeyi anlatarak aslında kendi kaderini, kendi hüznünü ve umudunu paylaşıyor. Şiirlerini, şarkılarını da biliyor ve paylaşıyorlar.
Kaynakların sonundaki o ekler de bu hissi pekiştiriyor. Kralların soy ağaçları, takvimler ve hatta alfabeler. Feanor tarafından geliştirilen Tengwar yazısı ya da cücelerin kullandığı Dairon alfabesi, yani runik harfler. Bunlar sadece süs değil.
Kesinlikle süs değil, bunlar o kültürlerin bir parçası. Elflerin yazısının neden bu kadar zarif ve akıcı olduğunu, cücelerin yazısının ise neden taşa kazınmaya uygun, sert ve köşeli hatlara sahip olduğunu anlıyorsun.
Dil ve yazı o halkın karakterini yansıtıyor.
Aynen öyle. Tolkien bir dil bilimci olduğu için bu dünyayı dilleri ve yazılarıyla birlikte yaratmış. Bu da bizim başta konuştuğumuz o kırmızı kitap fikrini, yani bunun bir tarih kaydı olduğu hissini güçlendiriyor. Bu eseri bir fantazi romanı olmaktan çıkarıp adeta kayıp bir medeniyetin bize ulaşan metinleri haline getiriyor.
Gördüğün gibi elimizdeki kaynaklar basit bir macera öyküsünün çok ötesine işaret ediyor. Shire'ın o pastoral ama içten içe kaynayan huzurundan, dünyanın kaderini belirleyen divana, en bilge kişinin ihanetinden, en küçük kişinin en büyük yükü üstlenmesine kadar her şey yaşayan, nefes alan bir tarih hissi veriyor.
Bu incelemeyi bitirirken sana o ilk noktaya dönen bir düşünce bırakmak istiyorum. Bu hikayeyi bize sunan çerçevenin, yani bunun Bilbo ve Frodo tarafından yazılan Batı Sınırı'nın Kırmızı Kitabından bir çeviri olduğunun en başından beri farkında olarak okuduk.
Evet. Peki bu bilgiyi aklında tutarak düşün. Bu metni bir roman olarak değil de kaybolmuş bir çağdan bize ulaşan, tercüme edilmiş gerçek bir tarihi kayıt olarak okusaydın, Orta Dünya'nın anlattığı dersler senin için nasıl değişirdi? Cesaretin, fedakarlığın ve en küçük bireyin bile tarihin akışını değiştirebileceği fikrinin anlamı bir kurgu yerine bir kayıt olduğunda derinleşir miydi?